Arkadaşlar öncelikle yaşanan kötü bölümlerden çok sıkıldık diyenler, artık güzel ve mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Yaşanan bu bölümlerden sonra ilerleyen bölümlerde kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Gülperi yine amcasından kurtulmayı başaracak mı? Gülperi ve Emir'e bela olmaya başlayan amcası ise yeni bölümlerde Emir ve Gülperi'ye neler yapmaya başlayacak? Yaşanan bu bölümlerden sonra diğer taraftan ise Kemal ve Narin'e de bela olmaya başlayan Meltem nasıl oyunlar yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümlerde öncelikle Meltem'in Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve diğer taraftan Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Meltem ve Tülay'ın sonları gelmeye başlarken Gülperi ve Emir'e amcası bela olmaya başlayacak. Gülperi ve Emir'e amcası bela olmaya başlarken ilerleyen bölümlerde Meltem'in ilk önce oyunları ortaya çıkmasıyla beraber Meltem Yemin dizisine veda ederken diğer taraftan sıra Tülay'a gelecek arkadaşlar. Tülay'ın da sonunun gelmesiyle beraber yeni karakterler Yemin dizisine yine dahil olmaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber az da olsa güzel ve mutlu bölümler izlemekle beraber ilerleyen bölümlerde ise yeni karakterler sayesinde ortalık yeniden karışmaya başlayacak arkadaşlar. Sizler de artık kötü ve mutsuz bölümlerden çok sıkıldık diyorsanız, kötü karakterleri artık Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.